İyi akşamlar. 25 Aralık 2020 Cuma saat 19 Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugün tabelamız mış gibi iktidarıyla, muhalefetiyle ve aslında yurttaşları, vatandaşlarıyla mış gibi yaptığımız bir ülkedeyiz. Herhalde zorluk çekmezsiniz buna dair fikir beyan edecek bir şeyler bulmak için. Hemen aşı detaylarına girelim. Evet, aşılar pazartesi Türkiye'de.
Aşılarımız bir aksilik olmazsa pazarı pazartesiye bağlayan gece yola çıkıyor.
Takvim netleşti. Daha önce 11 Aralık'ta geleceği söylenen Çin aşısı 28 Aralık'ta Türkiye'de. Bilim Kurulu toplantısından sonra konuşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aşının etkinliği %91.25 dedi.
Artık aşının Türk insanında etkili ve güvenilir olduğundan eminiz.
Tıp mensubu değilim. Benim alanım ekonomi. Ama ülkemin başkanıyım. Tabii bakanım var. Kendilerinden edindiğim bilgilerle işte ilk etapta yani Çin'den gelecek olan anlaşmamız 50 milyon. Kimsenin aklına da virüs düşürmemeliyiz. Tüm arkadaşlarımızla birlikte aşıyı olacağız.
Şubat ayının sonuna kadar 50 milyon doz aşının Türkiye'ye getirilmesi planlanıyor. İlk etapta 3 milyon doz gelecek.
Sözleşme gereği 11 Aralık'tan sonra Türkiye'ye gelmesi yazılıydı. Ayın 5'inden itibaren firmada, depolarda bu aşı hazırdı. İzinlerin alınması bu gecikmeyi oluşturmuş oldu. Başka hiçbir sebep yok. Bugün de bütün izinler tamamlandı.
Sağlık Bakanı Koca izinler nedeniyle gecikme yaşandığını açıkladı. Belli ki pazarlık aşaması da sıkı geçti. Çin ve Alman aşıları için rakam vermedi bakan ama ucuza anlaşıldığını söyledi.
Biz dünyadan daha ucuza hem Sinovac hem Pfizer aşısını almış olacağız.
Toplam aşı etkinliği %91.25 olarak hesaplanmıştır. %91 önümüzdeki günlerde daha da artacaktır. Bundan aşağı yukarı eminiz.
Çin aşısı ile ilgili detaylı veriler ilk kez Türkiye'den gelmiş oldu. Bir yandan da Alman aşısı için görüşmeler devam ediyor.
Biz Türkiye ile aylardır görüşüyoruz. Bana kalsa çoktan imzalar atılmış olurdu.
En son Uğur Hoca ile 5-6 defa görüştüğümü söyleyebilirim. Sorumluluk taşımama durumunun sözleşmeye yazılması istendi. Uğur Hoca ile bu sorunu kısmen aştığımızı söyleyebilirim.
İmzalar atılmak üzere. Mart sonuna kadar 4,5 milyon doz Alman aşısı gelecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşılar gelene kadar yeni bir kısıtlama uygulanmayacağını söyledi. En büyük endişe ise yılbaşı gecesine yönelik. Cumhurbaşkanı Erdoğan ev partilerine izin vermeyeceğiz dedi.
Başta İçişleri Bakanlığımız olmak üzere istihbaratımız her türlü tedbir alarak bu işlerin üzerine gidecek. Sonra ne diyecekler? Allah herhangi bir şey olduğu zaman bak devlet nerede? Devlet tedbirini almadı. Devlet gerekeni yapmadı. Buna fırsat veremeyiz.